O kadar değil ya. Özgür sen şu tek soldakine gireceksin şuraya.
Ha, adam geldi lan, adam geldi.
Nereye ya?
Aa, o da oraya gidiyor. Aynen.
Aa, bir tane adam gelmiş buraya.
O hangara girdi. Özgür dikkat, çabuk dikkat et la. Ölme ha.
Hangara gireyim. Vuralım hadi vuralım, vur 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 vur. Silah verirsen vururum. Harika. Vermedi.
Onda da silah var. Gelin bana yardım. K iki yok.
Abi silah çıkmadı abi ya. Pardon ya. Ha, bir tane U M P buldum. U M P diyorum şimdi.
O adam o hangarda değil mi hala?
Hangarda hangarda.
Özgür de orada.
Dur geldim kanka.
Ölme Özgür.
Ölmeyeceğim.
Yaşa. Her şey senin için Özgür.
Bırak, birimiz sağ birimiz sol.
Çok yedi ya.
Oo.
Nasıl? Sol dışarı çıktı. Yedi yedi bayağı yedi. Helal asistimi aldın kardeşim.
Martin sıfır sıfır yedi James Bond.
<laughs> Martin sıfır sıfır. zero zero seven James Bond. You James Bond? You hear me bro? Hey, hey man.
Ver bakayım enayisi. Kim sıkıyor lan bana?
Nice try.
S K S var burada.
Yaşa.
Kime can lazımdı? Elif'e mi?
Ha.
Aldım ben.
First aid mi istiyordun sen kanka?
Özgür'e Özgür, Özgür'e boş boşuna yalakalık yapmadık.
altı altı x isteyen.
Yok. Burada M yirmi dört var.
Buldum.
Bunlar... Aa gördüm lan. Açıkta açıkta adam. Yedi. Ölmüş la bu adam. Aga be, çocuğu öldürmüşler. Markıma.
Evet. Şu bizim çıktığımız evde adam var bu arada.
Şurada da adamlar.
Gördüm.
Taşın arkasında.
Ah be lan, ben de gömecektim onu. Yedi body shot.
İyi.
Uhuhu! Yat aşağı.
Hangisini?
S- smoke orada, smoke'taki açıktakini vurdum.
Orada bir tanesinde şey var. K var. Şuraya kaçtı.
Şey mi? otuzdaki sarıya işarete mi şey yapıyorsunuz?
Şura abi.
Sıkıyorsunuz?
yirmi.
yirmi tamam. Aynı yerden bahsediyoruz. Güzel.
Buraya geldiler.
Karşılasak ya şurada ön tarafta.
Aynen aynen destek atın abi, geldiler ha. Özgür.
Neredeler?
Buradalar.
Gel bro gel. Önümüzde bir yere geldiler.
Nerede? Ben çatıdayım da göremedim.
Abi biz yavaş oyna.
Önümüzdeki mavi çatılıya gelmiş. Şuraya.
Tamam.
Bak penceredeydi az önce. Hala orada.
Pencereden bakar mı?
Baktı az önce. Kaçtı.
Şuradan soldan.
Hadi be. Üç tane yedin ya buddy.
Hala orada mı ya?
Ben de
Şu sol pencereden bakmadı bir türlü ya. Ben de oraya fokusum.
Adam burada, burada, burada. Sağımızda.
Neredesin?
Çok yedi. Ben, ben öyle. Çok yedi kanka.
Oraya dikkat edin yalnız. Du- ağacın dibinde mi?
İşte orada yol direkt tam aynen orada.
Ha düştü. Düştü düştü düştü.
Çok iyi.
Değil mi? Tamam. Çok yedi o şeref.
Di- Diğeri, diğeri onu kaldırmak isteyecektir. Aynen geliyor. Diğeri gelmek isteyecektir. Gelemez. Nah gelirsin buraya.
Of, ikinci ikinci asistim de geldi abi.
Yedi bir tane ev. Oğlum. Öldü mü o? Evdeki.
Evdeki ölmedi. Şey geldi. Benim, benim şeyim öldü.
Gel abi. Gel abi. Destekle beni.
Va yok yok orası temiz.
sisin içinde biri var mı? Ha orada orada.
Vur gitsin anasını satayım.
Bir dakika abi.
Burada burada.
Orada
Cansınız ya. Adam takım mısınız ya? Vallahi billahi şuna bak ya. Ulan nasıl nasıl oğlum kap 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 al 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 al.
Okay.
Ters orası ya, o görmüyor burayı.
Abi smoke'la alıp drop'u ya.
Top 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 top.
Oğlum P, P doksan nasıl silah?
Bu arada arkada geliyor beyler. Arkada var.
Şey diyeceğim. P doksan nasıl?
Dropları aldılar. Şey e, yüz seksen. Lan arkam gelmiş.
Yapma.
Emir sen başka drop'a bakıyor.
Arkam gelmiş benim ya. Ben de siz varsınız zannediyorum.
Elif biz arkaya döndük ya. Tüh.
Biz Groza
Aa Groza.
Fark ettim.
Acılar toplayın gelin. Elif gitti.
önce bir alan yapalım bence. Şu an alana girdim abi.
Ee, cam kırmamaya dikkat edin lütfen.
Gördüm.
Cam kırmayın lütfen.
Şurada.
Hangarda adam var mı?
Önümüzde de var. Şurada da var.
Benim öldür benim öldüğüm yerde üç adam var. Kaçmadan.
Ka karşıda karşıda Serada iki yüz altmış. Şurada.
İki kişi var orada en az.
Tamam. Buz fullleyin abi, müsait zamandasınız.
Hangar ne durumda abi?
Kask A V M'si var adamın.
Be, bir tane adam var orada.
Gitmemiz lazım.
Çıkamadı. Önümüzü vuracağız abi. Başka yolu yok. Önümüzde adamlar var.
Kask.
üç kişi.
Hangar boş mu?
Hangar boş ama daha ilerisi dolu. Oho.
Aynen boşmuş abi.
Boş muymuş? Fark ettin mi?
Aynen boşmuş.
Tamam. Devam ki.
Var var adam var burada da var.
Bir solumda biri daha var, evet.
Adam var.
Şu karşı sıkıntı ya. Aa, açık açık açık. Düştü.
Helal be adam. Helal be bro.
Bir tanesini aldım ben, bu silah.
Oh be, müthiş vurdum çocuğu var ya. Ben de karşıya aldım abi. Taşın orada te- temiz.
O ölüm makinesi o ya.
Silah çok güzelmiş ya.
Kanka alt sağ tık yaparsan iki x'e geçiyor. Alt sağ yaparsan lazer, lazer oluyor.
üç kişi kaldı. Hadi bakalım.
Ha.
Aa, biri burada ölmüş. Bizim şeyi yapmamız lazım. Karşıya geçmemiz lazım. Smoke yolu yap lazım beyler. Traktörünü oraya almamız gerekiyor.
Araç var burada, araç.
Şu şey kayaya mı geçeceğiz?
Kayaya geçeceğiz abi.
Attım.
Lan nereye gitti?
Ee, siz oradan durun da ben de sağa şey crosslayayım olmazsa.
Kayanın oraya.
Dur biz sağlı girelim bence.
Bir tanesi açık açık açık.
Sola açıldı. Açık evet. Sola açıldı.
Geri geri git kaçtı. E bunlara bassak olmuyor mu?
Gel abi. Gelin. Geç kalıyorsunuz.
Yavaş ol.
Gaz geliyor bak.
Özgür sakin ol. Özgür.
Gaza girdik gibi. Gördüm.
Bak.
Gördüm.
Burada burada burada. Özgür vursana şunu. P doksan. Gel bu tarafa gelmen lazım.
Sakin oynayın. Benim yerim çok iyi. Vuracağım buradan. Neredeler abi?
Adam, adam önümde.
Önünde şurada.
Dur koşuyorum oraya ya. Sakin olun abi. Taşın orada değil mi?
Özgür önünde, Özgür önünde. Şeyin arkasında, saman, samanın arkası.
Gördüm gördüm.
Al alan yiyor. Yok mu lan bomba? Ah helal be. Gitti o. Kapı o. Hadi lan.
Düştü.
Oğlum o hala na, nasıl düşmedi o ya?
Nasıl düşmedi ya?
Beni gelip kaldırabilirsin abi hemen.
Diğeri nerede?
Burada kayanın arkasında. Özgür.
Ha gördüm.
Helal be.
Elinize sağlık.
Huu.
Hey man.
Abi o nasıl düşmedi o ya? O, o alana falan.
Bilmiyorum ben hiçbir şey, hiçbir şey yapmadım. Şey kit bastı büyük ihtimalle ya. Başka bir alternatif yok.
Değil mi?
Güzel. Nice try.
Yo.